Herkes etkileyici fotoğraflar çekmek ister. Ama işin sırrı sadece iyi bir telefon ya da kamera almakta değil. Estetik bir fotoğraf çekmenin püf noktalarını öğrendiğinizde fark yaratabilirsiniz. Bu videoda daha düzgün, kaliteli ve estetik fotoğraflar çekmeniz için 5 basit ama etkili ipucunu paylaşıyoruz. 1. Doğru ışığı kullanın. Fotoğrafta ışık her şeydir. Doğal ışığı kullanarak fotoğraf çekmek profesyonel bir hava yaratmanın en kolay yollarından biridir. Sabah erken saatlerde veya gün batımında çekilen fotoğraflar yumuşak ve sıcak bir ton verir. Sert gölgelerden ve fazla parlak ışıklardan kaçının. Eğer içeride çekim yapıyorsanız pencereden gelen ışığı kullanın. Yüzünüzü ışığa doğru dönmek cilt tonunuzu daha eşit ve pürüzsüz gösterir. 2. Doğru açıları keşfedin. Herkesin yüzü ve vücut tipi farklıdır. Bu yüzden size en çok yakışan açıları deneme yanılma yöntemiyle bulun. Çoğu insan için hafif yandan bir açı yüz hatlarını belirginleştirir. Kamerayı direkt karşınıza koymaktan ziyade biraz yukarıdan veya aşağıdan tutmayı deneyin. Ayrıca fotoğrafın altından çekim yapmak çoğu zaman yanlış bir perspektif verir ve yüzünüzü olduğundan farklı gösterebilir. Doğru açılar fotoğrafınıza profesyonellik katar. 3. Arka planı sade tutun. Fotoğrafın odak noktası siz olmalısınız. Arka plan değil, karmaşık ya da dağınık arka planlar dikkat dağıtıcı olabilir. Bunun yerine sade, temiz ve doğal arka planlar seçin. Bir duvar, açık bir manzara veya minimal bir ortam mükemmel olabilir. Arka planın sadeliği fotoğrafınıza modern ve estetik bir hava katar. Ayrıca zıt renklerde bir arka plan seçmek sizi ön plana çıkaracaktır. 4. Poz vermek yerine rahat olun. Yapay pozlar fotoğrafları sıkıcı ve doğal olmayan hale getirir. Bunun yerine rahat olun ve doğal hareketler yapın. Gülümsemeden çekinmeyin. Ancak bu gülümseme zorlanmış olmasın. Elinizi saçınıza atmak, yana doğru bakmak gibi küçük ve doğal hareketler daha samimi ve şık kareler yakalamanızı sağlar. Ayrıca ayakta veya otururken poz verirken duruşunuzu kontrol edin. Dik durun, omuzlarınızı hafif geriye alın. Bu basit detay bile sizi daha karizmatik gösterebilir. 5. Düzenleme ve filtre kullanımını abartmayın. Fotoğraf çekildikten sonra düzenleme yapmak elbette önemli. Ancak aşırı filtreler ya da efektler fotoğrafınızın doğallığını kaybettirir. Kontrastı ve parlaklığı hafifçe artırabilir. Tonlamayı sıcak veya soğuk renklere kaydırabilirsiniz. Popüler uygulamalar olan Lightroom, Snapseed veya telefonunuzun kendi düzenleme araçlarını kullanabilirsiniz.